Cengiz Bey, çorbanıza yapılan yorumlara ne diyorsunuz?
Hiçbir yemekten anlıyorsa ne diyeyim başka? Hiçbir yemekten anlamıyor. Yorum olsun diye Habibe abla yorum olsun diye yapıyor işte öylesine. Öylesine yerli malına geldi. Yerli malına piknik yapıyor.
Peki Sibel Hanım'ın yorumlarına ne diyeceksiniz?
Sibel Hanım bilmediği için bir şey demedi. Yani kötü yorum yaptığını düşünmüyorum. Sibel de belki gününü geçti ya. Gününü geçti, belki kazanma şeysi var onda. Ben kazanırım gibi. Yani öyle düşünebilir kendisine göre. Yani saygı duyuyorum.
Sibel Hanım'a saygı duyuyorsunuz, Habibe Hanım'a saygı duymuyor musunuz?
Habibe ilk, ilk günden beri hep yorumları aynı. Ona istersen kral sofrası hazırla yine beğenmeyecek.
Evet, ara sıcaklarımız da geliyor yavaştan. Dolama böreğini araştırdınız mı hiç? Baktınız mı internetten? Hanımlar?
Ben araştırdım.
Nasıl yazıyor internette peki? Ben mesela daha ilk defa bugün yiyeceğim, tadına bakacağım.
Ya kolay bir börek. İç malzemesinden tutun yani çok kolay bir börek. İçinde çok öyle meşakkat isteyen bir şey yok yani.
Yani risk falan yok mu?
Yok.
Peki ara sıcak için uygun mu sana göre?
Uygun ama keşke elinde yapsaydı.
Elinde böreği mi açsaydı?
Evet, börek açsaydı. O riski göze alıp keşke elinde yapsaydı. Madem börek seçecektiniz ara sıcak olarak.
Cengiz Beyciğim, Cansu Hanım sizin için söylüyor.
Ha, dinliyorum.
El açma bekliyormuş böreği. Madem bir börek yapacaktın diyor, el
Evet.
Ben baştan beri söyledim.
açması olsaydı.
Her şey el açması değil.
O zaman ona göre bir yemek seçseydiniz.
Yani. Bir tadına bakın, ondan sonra karar verin. Belki tadına yani.
Tadı güzel olsa da sizden bir el açması bekliyormuş.
Evet.
Niye Cengiz Bey çok mu iddialı konuştu yemek konusuna?
Evet, iddialı konuştu Kadir Bey. Yani.
Benim böreğime bakar mısınız? Pişmemiş hallerini geldi bana.
Ne oldu söyle.
Böreğim diyen bak pişmemiş halleri geldi hep bana.
Bende de var sanki içi.
Sen yemeden nasıl pişmemiş diyorsun?
Yok yok.
Yemedin ki daha.
Yiyeyim de ondan sonra.
Evet, yemeden pişmemiş.
Evet, Cansu Hanım'dan başlayalım. Buyurun Cansu Hanım.
Pazı tuzsuz olmuş. Baya baya tuzsuz. Yani hiç tuz yok pazıda. Ben böreğinizi de beğenemedim. Yani hem kuru olmuş, kesilmiyor. Sibel Hanım kesemedi. Ben de o dağınık parçalarından aldım. Bir de çok sarmışsınız ve içi kuru olmuş. Yani insanın ağzında çoğalıyor.
Ne yapıyor? Çoğalıyor.
Çoğalıyor. Ya yutamadım.
Nasıl çoğalma nasıl oluyor?
Ağzından aldım.
Ya hamur oluyor ağızda. Çok sardığınız için bence bu da. Yani biraz daha ince sarsaydınız ya bu kadar böyle içi böyle olmazdı.
Bana hiç hamur gelmedi. Gayet güzel.
Yutabiliyor musunuz?
Evet.
Ya bayağı bir çiğnemeniz gerekiyor çünkü <laughs> ağzınızda da.
Hiçbir şey çiğnemeden yutamazsın ki zaten. Nasıl çiğnemeden yutacaksın?
Orası öyle ama bir şeyi az çiğnemek var, çok çiğnemek var.
Ben ömrümde böyle mantıklı bir cevap duymadım.
Değil mi?
<laughs> Yani ya tamam, o zaman sabah kadar çiğneyelim ağzımızdakini, olur mu?
Hiçbir şey çiğnemeden yutamazsın.
<laughs> Peki lezzetsiz mi olmuş tadı?
Hı.
Ya tat alamıyorum yani çiğnemekten çünkü hamur oldu ağzımda.
Ama bu pazı da gerçekten çok tuzsuz olmuş. Tadına baktıysanız siz de.
Tuzsuz.
Tuzsuz.
Birazcık tuzsuz. Evet, birazcık ama çok tuzsuz değil.
Evet. Hiç almadım.
O hiç tuz yok diyor ama.
Hiç tuz yok.
Peki pazıyı davet sofrasına uygun buluyor musun?
Uygun bulmadım. Biz bunu kahvaltıda yapıyoruz.
Siz daha önce bunu bir davet sofrasına yemiş miydiniz Cengiz Bey ya da bir otelde?
Mesela otellerde lüks yemeklerin yanına ıspanak falan koymuyorlar mı böyle?
Onu siz isterseniz getirirler.
Garnitür olarak. Garnitür olarak. Bu garnitürdür yanında. Ara sıcak garnitürdür. Ağır yemek değildir.
Ama üstüne yumurta kırmışsınız yani.
Yumurta da tamamlayıcıdır onun üstüne.
Ben beğenmedim.
Ya oturtma deyince öyle olur.
Beğenmedim maalesef. Ha dediğim gibi biz kahvaltıda...
Sunduğu sebepler sizin için geçerli sebepler mi?
Bence geçerli değil.
Yani gerçekten doğruyu söyleyerekten hani yorum yapıyorum.
Ya doğru söylediğin ne acaba?
Beğenemedim.
Ben hala inanmış değilim.
Bir doğrunuzu görememiş Cengiz Bey.
<laughs> Ne?
Yani neden?
Hı?
Tadına baktım. Damak tadıma göre de söylüyorum.
Böreğin her şeyi içinde cevizi bol konuldu, tereyağısı bol konuldu. Yani tam çıtır börek, çıtır çıtır.
Tereyağı tadı gelmiyor zaten.
Yani bu sefer tereyağı tadı gelmiyor.
Tereyağı tadı gelmiyor börekte.
Anam yufkaları
Gelmiyor.
Bunun içinde dur.
bandırdı bandırdı çıkar.
Islandı resmen ya, ıslandı.
Ya gerçekten tereyağı tadı gelmiyor.
Hatta tepsiden geri döktük tereyağını, sorun. Bak dış sesimiz orada, o...
Ya ben almadım tereyağını.
Sen bir korona testi yaptır çıkışta.
Of, o evet cidden tepside yarım tepsi tereyağı vardı.
Yani almadım.
Lezzet tomurcukları köreldi herhalde.
Ya inanamıyorum Cansu Hanım ya.
Yani ama gerçekten almadım.
Ama yarım tepsi tereyağı vardı, sor bak. İnanmıyorsanız yemin ederim bak.
Ya şu an kime sorayım ben burada?
Şu an seti ekibine tüm derdin he yaparlar sana.
Yani herkese sor. Yarım tepsi
Ama ben
Yani
tereyağı.
almadım.
tereyağını kalıpça eritti, yufkaların arasına
Evet.
O zaman kullandığınız tereyağda bir sıkıntı var.
sürdüm.
Öyle söyleyeyim.
Bence cevizin aroması biraz daha ağır ya. Sen cevizin tadını yoğun aldığın için tereyağını ayıramıyor olabilirsin.
Ya hamur daha çok, yufka daha çok ağır basmış.
Yani.
Peki çok dolanmış dedi. Yutamıyorum, ağzımda büyüyor dedi.
Evet.
Pazıyı da beğenmedin. Peki afiyet olsun.
Ha.
Badegül abla.
Ben böreğini beğendim. Böreği çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Neyini beğendin?
Teşekkür ederim abla.
Ağzında büyümedi mi?
Badegül ablada bir sıkıntı var bence.
Yok, sıkıntı yok.
Ve dün benim olmuş böreğime içi hamur dediniz. Yani bu böreği nasıl beğendiniz?
Ama
Ben çok şaşırıyorum şu anda size.
adam böreği çıtır çıtır olmuş, daha nasıl beğenmeyeyim? Güzel olmuş böreği.
Ben kuru olmuş dedim.
Senin böreğin ağzıma hamursu geldi dedim ben size. Başka bir şey dedim mi?
Ya bu börek daha nasıl
Hamursuz.
Ama hamursu geldi dediniz, puan da vermediniz.
yapılır inanmıyorum.
Vere vere 2 puan verdiniz yani.
Hamur oldu. Ben şeyini beğenmedim böreğin. O yüzden veremedim. Kendi kendime değerlendir.
Beğendim diyor, bir beğenmedim diyor. Bence Badegül abla sen karar veremiyorsun bence.
Beğendim demedim, beğenmedim diyorum sana.
Badegül Hanım, sürekli çelişkiler yapıyorsunuz. Lütfen daha net olun.
Ben yorumlarımı değiştirmiyorum. Sadece sizin kadar insan kırmayı sevmiyorum. Ben niye karar veremem ki? Ben beğenmedim dedim sizin.
Bir beğendim diyoruz. Az önce beğendim demedi mi böreğini?
Hayır, beğenmedim dedim.
Hayır bunu beğendim diyor.
Ben bunu beğendim.
Hayır, senin de böreğini beğendim dedi.
Yok hayır, senin böreğini beğenmedim.
Hamur dedi sana.
Senin problemi yani Badegül Hanım'da ne gibi bir sorun var peki? Dedin ya bir problem var Badegül Hanım'da diye.
Yani lezzet bence alamıyor yani hiçbir şeyden. Aldığı lezzetler de yanlış oluyor.
Teh senin lezzetin bize yeterli.
Evet.
Allah Allah. Neden lezzet alamıyorum? Herkesin damak tadı farklı.
Niye benim damak tadım var.
Ya tabii ki de farklı.
Ben damağıma göre güvenerek çıkmışım buraya.
Ama bir şey olmuşsa olmuştur.
Olmuş, bu börek olmuş.
Badegül abla kaç senedir ev hanımısın?
Kaç senedir ben 60 yaşındayım. 61 yaşındayım.
Yani 60-10 sene iç...
Yani 20 yaşımdan beri, 18 yaşımdan beri ev hanımıyım yani.
Yani o kadar zamandır Badegül abla damak lezzeti olmadan mı?
Ben cevizli börekler de yapıyorum Kadir Bey. Cevizli haşhaşlı börekler de yapıyorum ben. Ben bugün
Nasıl tereyağı tadı almadın anlamadım
Ya
görmedim bu
ben.
gerçekten almadım.
böreği.
Yani sen Cansu'nun yaşı kadar mutfaktasın aslında.
Tabii ben bunu görmedim.
Ya bence bunun hamaratlığın yaşla alakası yok ya.
Bugün
İnsanla alakası var.
ben bu
Bir insan kendini ne kadar geliştirirse o kadar hamarat olur.
Cansu Hanım biraz sırayla konuş. Ben bu böreği bugün burada görmedim. Ben hep yapıyorum bunu.
Ha, teşekkür ederim abla. Bak biliyor.
Yani kendim hamurdan da yapıyorum, yufkadan da yapıyorum.
Yapan kişi biliyor. Evet.
O zaman siz hazır yapacaksınız her şeyi ki şu anda beğeniyorsunuz. Yani dün benim el açmamı beğenmediniz.
Sizin benim ne yapacağımı zaman gelince görürsün. Hepiniz üzerime boşuna geliyorsunuz. Yemeklerimi yediğinizde hepiniz anlayacaksınız.
Ama tavırlarınız, davranışlarınız onu gösteriyor.
Hayır, ben böreği beğendim ben ama şunu yakıştıramadım yanına.
Ya hazır bir böreği nasıl beğendiniz?
Sade börek de olabilirdi.
Dün evimde açtığım böreği beğenmediniz.
Ben o böreğini beğenmedim. Hamursu geldi. Tatsız geldi.
Ama burada 5 kişi gayet lezzetli, sadece tuzsuz dedi ve siz o böreği...
Hem tuzsuzdu hem hamursu geldi.
Ya tamam tuzsuzluğuna tamam kabul edebilirim ama yani hamurluğunu hiçbir şekilde kabul edemiyorum.
Ben yine diyorum yine.
Böreği gerçekten çok şaşırdım size.
Yani.
Yani bilemiyorum. Dilinize mi oynuyorsunuz siz?
Dün geçen gün kadının pazartesi gün bunun biber dolmasına sen de dedin içi kuru şey diye kuru diye ben de dedim. Niye inanmıyorsun benim dediğime?
Dedim. Tadına baktı o da zaten kendisi de söyledi.
İnatlaştı, bu da inatlaştı. İlla çatalına bakınca inatladı.
Kadir Bey de sesini duydu.
Hayır, diyor ki yani ben de senin o zaman aynı fikirdeydim. Yemekten anlamasam beraber aynı fikirde olmazdık.
Evet.
Peki yorumunu alalım Badegül abla.
Yorumum ben böreğini beğendim. Bunun yanına yakıştıramadım şeyi, şeyini, oturtturmasını, yumurtalısını.
Evet ama Cengiz Bey özellikle savunuyor. Özel davetlerde, yemeklerde olur diyor. Tadını beğendin mi peki pazının? Yakış.
Tuzsuz, tuzsuz.
Tuzsuz mu olmuş?
Evet.
Peki.
Birazcık tuzsuz abla, evet.
Eline sağlık, tuzsuz.
Peki afiyet olsun Sibel Hanım.
Afiyet olsun.
Ya böreği tadı güzel aslında ama bir yabanlık var gerçekten sanki böyle bir hani bir nasıl diyeyim tam da söyleyemiyorum ama böyle bir yabanlık var hafif.
Evet.
Börekte çıtırlık var, çıtırlık.
Kız o yavanlık olmasın.
Hayır.
Yabanlık anlayamıyorum. Yavanlık diyorsun değil mi? Ha tabii tatsız tuzsuz yani demek istiyorsun.
Yavanlık.
Vallahi börekte çıtırlık var yani başka bir şey demiyorum size.
Yani yok tatsız tuzsuz değil.
Peki sen içinde ne gibi bir lezzet?
Lezzetli gibi ama bir yavanlık hani böyle bir kuruyor gerçekten ağızda yerken. Hani böyle bir ıslaklık bir şey vermiyor.
Evet çoğalıyor yani çiğneyemiyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.